Ben e, kongremizi açıyorum arkadaşlar. Demokrasi ve Atılım Partisi Bozüyük birinci Olağan Kongresi Kurulu'nun on altı sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde yaptığı toplantıda alınan karar gereğince birinci olan kongrenin tüzüğümüzün kırk bir ve kırk üçüncü maddeleri gereğince aşağıdaki gündem ile yapılmasına karar verilmiştir. Arkadaşlar yoklamayı yaptık. Başkan divanında seçtik. Sizlere bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında doksan sekiz yıl önce Büyük Taarruz'un başladığı bu önemli günde ilçe teşkilatımızın kurulmuş olması bizler için gurur vericidir. Birinci olan kongremize kadar geçen yaklaşık bir buçuk aylık dönemde kadrolarımıza daha önce hiç siyaset yapmamış arkadaşlarımızı kattığımız gibi geçmişte diğer siyasi partilere üye olmuş, hatta görev almış arkadaşlarımızda da yönetimimize katarak bugün karşınıza çıktık. Derdimiz memleket meselesidir. Bizler ülkemizin gidişatından endişe duyan, çocuklarımızın, sevdiklerimizin ve halkımızın geleceğinden kaygılı olan yurttaşlarız. Devlete değil, devleti yönetenlerin yanlış politikalarına karşıyız. Artık farklılıklarımızın kaşınmadığı bir siyaset anlayışı istiyoruz. Özgürlükçü, katılımcı ve çoğulcu bir demokrasi anlayışına sahip olan genç, dürüst ve güler yüzlü Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan önderliğinde bu yola çıktık. Mücadelenin kişilerin, grupların ve partilerin menfaatleri için değil, istisnasız tüm halk için yapılması gerektiğin, gerektiğinin bilinciyle yola çıktık. Deva Partisi'nin kuruluşundaki amaç, iktidarın ve muhalefetin kronikleşmiş hastalıklarına teşhis koyup tedavisini yapmaktır. Sevgili Bozüyüklülerden öncelikle üye olmak suretiyle Demokrasi ve Atılım Partisi'nin iktidar yürüyüşünde bizlere katılmalarını, aynı zamanda da parti içi eleştiri ve görüş alışverişi yaparak katılımcı ve özgürlükçü bir demokrasi anlayışını yeniden inşa etmemize yardımcı olmalarını istiyoruz. Ehil kadroları yetiştirebilmek için hep beraber çalışmaya davet ediyoruz. Taşın altına elimizi koymanın zamanının geldiği bir dönemde geleceğe güvenle bakmak isteyen herkesi göreve çağırıyoruz. Bu göreve çağrı sadece Deva Partisi olarak kendi kadrolarımızı büyütüp güçlendirmek için yapılmış bir çağrı değildir. Aynı zamanda diğer siyasi partilere gönül veren seçmenler için de kendi partileri içerisinde mücadele ederek siyasetin çıtasını yükseltmeleri için yapılmış bir çağrıdır. Siyaset halk için yapılır ve doğumdan ölüme kadar bir hak arama mücadelesidir.
Haklarımızı aramak için bizler buradayız. İnşallah da hakkın izniyle başaracağız. Bugün burada aramızda bulunan ve burada olmak isteyip gelemeyen fakat gönülden bizleri destekleyen herkese çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.